Yapay zeka destekli dijital dönüşüm çalıştayı Ankara'da tamamlandı. Çalıştay, kamu kurum ve kuruluşlarından üniversitelere, sivil toplum örgütlerinden firmalara kadar tarım orman sektöründen temsilcileri bir araya getirdi.
Amacımız gelenekten gelen bilgi ve yeteneği yapay zeka ve teknolojiyle birleştirerek geleceğimizi şekillendirmektir.
Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Doktor Ahmet Bağcı, çalıştayın bir yol haritası olacağını söyledi.
En temel amacı tarım ve orman sektöründe yapay zeka destekli dijital dönüşüm strateji belgesinin hazırlanmasıdır. Bu strateji belgesiyle birlikte yalnızca bir politika dokümanı değil, aynı zamanda Türkiye tarımının dijital geleceğine yön verecek bir yol haritası olacaktır.
Açılış konuşmasının ardından Bakan Yardımcısı Bağcı, çalıştaydaki standları inceledi. İnceleme sırasında Tarım Orman Ekranı'nın sorularını da yanıtlayan Bağcı, üreticilere dijital dönüşüm için destek vereceklerini ifade etti.
Üreticileri en çok etkileyen iklim değişikliği ve diğer olumsuz koşullara karşı onları korumak. Onun için de üreticilerimizi teknoloji kullanımını edindirmek istiyoruz. Teknoloji kullanımını edindirmek için de onlara bu teknolojiye uygun fiyatta erişimini sağlayacağız. Ve bunu da bir tane yeni başladığımız proje, iklim akıllı tarımsal projelerle ve kırsal kalkınma destekleme programlarıyla üreticilerimizi bu noktada destekleyeceğiz.